Ah güzelim! Başınıza gelen olay ne denli ürkütücü. Böyle bir tehlike karşısında korkmayacağıma dair söz verseydim eğer, sözümü tutmamış olurdum. Kızımın hayatının sonuna yaklaştığını ürpermeden düşünmek mümkün mü? Herkesi korkutan o Ron Nehri. Her türlü önlem alınsa da altından geçmekle hata ettiğimiz o Avignon Köprüsü. Bir kasırga ansızın gemiyi kemerlerden birinin altına sürüklüyor. Hangi mucize sizi bir anda boğulmaktan, mahvolmaktan kurtardı? Nasıl oluyor da Monsieur de Grignon fırtınalı bir havada gemiye binmenize izin veriyor? Gözü pek davrandığınız bir sırada sizden daha atak olmayı eğlenceli buluyor. Fırtınanın dinmesini bekleyeceği yerde tehlikeyi göze alıyor. Ah Tanrım! Siz korkmasanız bile o temkinli davranıp korktuğunu ve böyle bir havada Ron Nehri'ni geçmenize izin vermeyeceğini söyleyebilirdi. Size olan sevgisini anlamakta güçlük çekiyorum doğrusu. Bu tür bir düşünceyi desteklemek şöyle dursun, aklıma geldikçe ürperiyor, geceleri kendimi kaybedip sıçrayarak uyanıyorum. Ron Nehri'nin yalnızca bir su olduğuna inanıyor musunuz hala? Kaçınılmaz bir ölüme bu denli yaklaşmış olmanız sizi hiç korkutmadı mı Allah aşkına? Bu olayda teselli bulduğum bir şey varsa, o da bundan böyle daha az serüvenci olacağınız ve bu tür serüvenlerin tehlikelerini önceden göreceğiniz düşüncesi. Yalvarırım geçirdiğiniz bu tehlikenin bıraktığı izleri bana çekinmeden yazın. Umarım böyle bir kazadan kurtulduğunuz için Tanrı'ya şükretmeyi unutmamışsınızdır. Ben kendi payıma her gün okuttuğum duaların bu mucizeyi yarattığına inanıyor ve en çok bana hayat verdiği için değil, bu olayda sizi koruduğu için Tanrı'ya şükran duyuyorum. Burada suçladığım tek kişi Monsieur de Grignon. Kayınbiraderiniz piskopos yardımcısının şansı var. Sizi Tarare Dağı'ndan geçirdiği için azar işitmişti benden. Tarare Dağı şimdi Nomor tepeleri kadar küçük görünüyor gözüme.
Bugün benim için korkunç bir gün sevgili kızım. İtiraf etmeliyim ki artık dayanma gücüm kalmadı. Üzüntümü daha da arttıran bir durumda bıraktım sizi. Sizin attığınız adımlarla kendi attığım adımları düşünüyorum. Hep böyle yürüyerek daha ne kadar adım atmalıyız ki bir gün tekrar birbirimize kavuşabilelim. Yüreğim ancak sizin yanınızda huzur buluyor. Bu onun doğal ve tek mutlu hali aynı zamanda. Bu sabah olup bitenler derin bir hüzünle yaralıyor beni. Benimsediğiniz felsefeyle bunun nedenlerini anlayabilirsiniz kuşkusuz. Onlar benim için her zaman geçerli ve hep öyle olacak. Yüreğim ve hayallerim yalnız sizinle dolu. Ağlamadan düşünemiyorum sizi ama hep düşünüyorum. İçine düştüğüm durumların savunulur bir tarafı yok. Aşırı olduğunu biliyorum. Ama umarım hep aynı şiddetle sürmez. Her yerde sizi arıyorum ve sonunda sizden uzak olduğum için her şeyden uzak olduğumu görüyorum. 14 aydır sizi gören gözlerim artık bulamıyorlar sizi. Birlikte geçirdiğimiz güzel günlerin ardından gelen zaman hüzün veriyor bana. En azından bir parça alışıncaya dek. Ama sizi yeniden görmek ve kucaklamak için duyduğum ateşli isteği dindirmeye hiç yetmeyecek bu alışma süreci. Geçmiştekinden daha çok şey beklememeliyim gelecekten. Sizden uzak olmanın verdiği ızdırabı biliyorum. Gelecekte daha çok şikayet edeceğim. Çünkü hep sizi görmek gibi ihtiyatsızca bir alışkanlık edindim kendime. Öyle sanıyorum ki ayrılırken sizi yeterince kucaklayamadım. Neden bu konuda biraz cimri davrandım bilmem ki. Sevginizden nedenle memnun olduğumu hiç söylemedim. Sizi Monsieur de Grinon'a emanet edip bana karşı göstermiş olduğu nezakete teşekkür edemedim. Şimdiden merakla yanıp tutuşuyorum. Beni teselli edecek tek şeyin üzüntümü arttırmış olsalar da sizden gelen mektuplar olacağına inanıyorum. Tek kelimeyle kızım, yalnız sizin için yaşıyorum. Tanrı bana günün birinde kendisini de sizi sevdiğim kadar sevmeyi nasip etsin. Küçük torunlarımı düşünüyorum şu anda. Her yanım Grenonlarla sarılı. Onlarla yoğrulmuş gibiyim. Hiçbir yolculuk bizimki kadar hüzünlü geçmemiştir herhalde. Tek bir söz söylemiyoruz. Hoşça kalın sevgili yavrum. Beni her zaman sevin. Ne yazık işte yeniden mektuplara döndük. Piskopos Hazretlerine derin saygılarımı iletin ve Piskopos yardımcısı kayınbiraderinizi benim için kucaklayın. Sizi ona emanet ediyorum. Bir kez daha sizsiz yemek yedik. İşte Monsieur de Saint-Jean beni teselli etmeye geliyor. Sizden ayrı düştüğüm için acıyın halime sevgili kızım.